Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz sevgili gençler. Sıvı çözeltilerde derişim birimleri konumuza molalite ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Molalite ne demektir? Öncelikle onu inceleyelim. bir kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır. Molal derişim olarak da ifade edilir ve küçük m harfi ile gösterilir. Hacim ölçümü yapılmadan çözelti hazırlanacağında derişim birimi olarak molalite kullanılır. O halde formülize edecek olursak molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü kilogram olarak çözücü kütlesi yazabiliriz. Molalite ile molarite birbirine karıştırılmamalıdır. Her iki kavram arasındaki temel fark ise şudur. Molalitede bir kilogram çözücüde, çözücüde çözünen maddenin mol sayısı alınırken molaritede bir litre çözücüde çözünen maddenin mol sayısı alınıyor. Evet, uyarımızı da yaptıktan sonra sorumuzla konumuzu pekiştirelim. sekiz kilogram suda on altı mol katı sodyum nitrat çözünürse çözeltinin molal derişimi ne olur demiş. Neydi molal derişimi formülü? Küçük m ile gösteriliyordu. N bölü ne dedik? bir kilogram çözücüde çözünen maddenin miktarı dediğimize göre N bölü M yazalım. Kütle bir kilogram, kilogram cinsinden kütleyi alacağız. Çözücü kütlesini. O halde bize çözücü kütlesine verilmiş sekiz kilogram su denmiş. on altı mol maddemiz çözülüyor. O halde molal derişim eşittir on altı bölü sekizden iki molal olarak bulunur. Evet, devam edelim. seksen gram bakır sülfatın on kilogram suda çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin toplam iyon derişimi kaç molaldır denmiş bize. Evet, öncelikle bize çözünen maddemizin gram cinsinden miktarı verilmiş. Bana ne lazım? Bu maddenin mol sayısı lazım. İlk olarak bakır sülfatın mol sayısını bulmakla işlemlerime başlayayım. N eşittir M bölü M A formülünden. Mol eşittir kütle verilmiş bize seksen gram bölü bakır sülfatın M A'sını hesaplayacağız. Bakır altmış dört, bir kükürtümüz var otuz iki, dört oksijenimiz var altmış dört oluyor. O halde seksen bölü, şunu topladığımızda ne ediyor bakır sülfatın M A'sı?
Ee, yüz altmış ediyor. seksen bölü yüz altmıştan bir bölü iki, demek ki maddemizin mol sayısı sıfır virgül beş molmuş. Şimdi bakır sülfat nasıl e, iyonlaşacak ona bakacağız. Bakır sülfatın iyonlaşma denklemini yazalım. Bakır artı iki iyonu artı sülfat eksi iki iyonu şeklinde. Bizden ne istiyor? Hazırlanan çözeltinin toplam iyon derişimi kaç molaldır? Demek ki öncelikle çözeltimizin bir de molalitesini hesaplayalım. Molalite eşittir. Ne dedik? N bölü M diyelim. Buradan mol sayımızı sıfır virgül beş olarak bulduk. Kaç kilogram çözücü verilmiş bize? on kilogram. O halde molalite sıfır virgül sıfır beş molaldir. Yani bakır sülfatımızın molalitesi sıfır virgül sıfır beş molal olduğuna göre bir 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 oranında olduğundan dolayı o halde bakırımızın da molalitesi sıfır virgül sıfır beş molal, sülfat iyonumuzun da molalitesi sıfır virgül sıfır beş molal olacaktır diyorum. Benden ne istemiştim? Çözeltideki toplam iyon derişimi. O halde bakır ve sülfat iyonlarımın derişimlerini topladığımda yani sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül sıfır beşten sıfır virgül bir molal olarak toplam iyon derişimini bulabilirim. Evet, diğer sorumuza bakalım. dört yüz gram su içeren ve toplam iyon derişimi on iki molal olan kalsiyum bromür çözeltisinde kaç mol kalsiyum bromür vardır denmiş bize. Şimdi kalsiyum bromürün bir iyonlaşma denklemini yazalım önce. Kalsiyum artı iki iyonu ve iki bromumuz var şeklinde iyonlaşacaktır. Şimdi buradaki toplam iyon derişimi on iki molal olarak verilmiş. Şöyle desem, bu reaksiyonda X molal kalsiyum varsa iki katı olduğuna göre iki x molal de brom olacaktır. E bunun toplam iyon derişimi o halde X artı iki x'ten üç x molal olur. E bize zaten toplam iyon derişimi soruda verilmiş on iki molal olarak. O halde üç x on iki molala eşitse x eşittir dört molal olacaktır. Yani denklemimizde kalsiyumun molal derişimi dört, bromun ise iki katı olduğuna göre sekiz molaldir. Bu durumda çözeltimizdeki kalsiyum bromürün ise bire bir, bir, iki oranında olduğuna göre demek ki kalsiyum bromürün de molal derişimi dört molal olacaktır. Bizden ne istiyordu? dört yüz gram su içeren maddede kaç mol kalsiyum bromür vardır denmiş. O halde molalite eşittir N bölü M, e, M formülünden, kütle formülünden. Molalitem belli dört. Mol sayısı lazım bana, değil mi? Kaç mol kalsiyum bromür çözündüğünü bulabilmem için N diyorum. Çözücümüzün miktarı dört yüz gram. Biz molaliteyi tanımlarken ne dedik? bir kilogram çözelti. O halde ne yapacağım? dört yüz gramı hemen kilograma çevireceğim. dört yüz gram sıfır virgül dört kilogramdır. O halde çözücümüzün miktarını sıfır virgül dört olarak alıyorum. Buradan ben kalsiyum bromürü mol sayısını dört çarpı sıfır virgül dörtten sıfır virgül on altı mol olarak buluyorum. Benden istenen ifadem sıfır virgül on altı moldür diyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Evet, sorumuz şöyle. dört mol bileşiğin altı yüz kırk gram suda çözülmesiyle elde edilen çözeltideki bakır sülfatın molal derişimi ne olur diyor. Şimdi bileşiğimize baktığımızda bileşiğimizin içerisinde beş molde su olduğunu görüyoruz. İşlemlerimizi ona göre yapacağız. Öncelikle bizden istenen molal derişim, e, çözücümüz su. Suyun altı yüz kırk gram olduğu verilmiş çözücüde, ancak bileşiğimizde de su var. O halde diyorum ki ben bir mol bileşiğimin içerisinde beş mol su var ise acaba dört mol bileşiğimin içerisinde kaç mol su vardır diyorum. dört kere beş yirmiden yirmi mol su içerir diyorum bileşiğim. Şimdi suyun burada e, emasını vermemiz gerekiyordu on sekiz gram bölü mol olarak. Çünkü miktarını hesaplayacağız. Onu yazalım. Şimdi yirmi mol H iki O acaba kaç gram su eder? Bir de ona bakalım. bir mol H iki O on sekiz gram bölü mol ise, on sekiz gramsa diyelim yirmi mol H iki O acaba kaç gramdır diyorum. yirmi çarpı on sekizden üç yüz altmış gram diyeceğim. Demek ki dört mol bileşiğimde üç yüz altmış gram da su var. O halde bu bileşikte ne istenmiş bana? Bakır sülfatın molal derişimi. Şimdi molal derişim neydi? Küçük m eşittir mol bölü kütle. O halde çözücü kütlesi altı yüz kırk gram. E bir de bileşiğimden gelen su var benim üç yüz altmış gram. Demek ki buradaki çözücü kütlesi o halde altı yüz kırk gram su artı üç yüz altmış da bileşikten gelen eşittir bin gram suyum var çözücü miktarım. Buna dikkat edelim özellikle. Bakın buradan da bir suyumuz geliyor bizim. bin gram su ne yapıyorum? Hemen çözücü maddemi gram cinsinden değil kilogram cinsinden yazacağım. O halde bir kilogramdır diyorum. Şimdi devam edelim o zaman.
Mol sayım belli mi? Evet, dört mol bileşiğim vardı bakır sülfatım. O halde molal derişimi eşittir dört bölü bir kilogramdan dört molal olarak buluyorum. Evet, burada önemli olan dikkat etmemiz gereken bileşiğin içerisinde de olan suyu da hesaba katmamızdır sevgili gençler. Evet, bu videomuzda da derişim birimlerinden molaliteyi inceledik. Molalite ile molarite arasındaki farkı gördük. Daha doğrusu karıştırmamamız gereken önemli noktayı gördük. Bir tekrar edelim isterseniz. Bakın, molalitede bir kilogram çözücü vardı. Molaritede ise bir litre çözücümüz vardı. Bu ikisi arasındaki en temel farktı. İlgili sorularımızı çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.